İmza törenine hoş geldiniz. Kıymetli konuklarımız, meslek liselerimiz ülkemizin sadece geleceğine değil, bugününe de söz sahibi olan çalışmalara imza atarak hayatın durduğu pandemi döneminde durmayarak sadece ülkemize değil, dünyaya umut oldular. Mesleki teknik liselerimiz dün olduğu gibi bugün de gurur kaynağımız oldu.
Her 35 saniyede 2244 tane siber saldırı gerçekleşiyor dünyada. Ve bu siber saldırılarda Türkiye 4. sırada. Bu gerçekten hem bu lisenin hem de bu konunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Ve 2016-2019 yılları arasında siber güvenlikle ilgili ihtiyaç da, uzman ihtiyacı da %700 dünya çapında artmış durumda. İnşallah bu %700'ün bir kısmını biz açacağımız bu liseyle ve bu ekosistemle inşallah doldurmuş olacağız. Biz lisemize, Teknopark'ta, bu kampüste neler katabiliriz? Onları da sizinle paylaşarak huzurlarınızdan ayrılacağım. Hali hazırda inşaatı devam eden 3. etap A blok inşaatımızın 10.000 metrekarelik, burada resimde, üstteki resimde sağda gözüken kanadında Sayın Yönetim Kurulu üyelerimizin takdirleriyle, Teknopark'ta emeği olanların takdirleriyle orada büyük bir kuluçka merkezi oluşturuyoruz. 5000 metrekare net alana sahip olacak bu kuluçka merkezinde bizim de burada bahsedeceğimiz bir katının siber güvenlik özelinde bir kuluçka merkezi kurulmak üzere tahsis edilmesi. Siber güvenlik savunma sanayimiz ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ile birlikte bir kümelenme, yapılanma da oluşturdu. Bu yapılanma çerçevesinde uzun bir süredir hakikaten biz de paydaş olarak çalışıyoruz. Birçok siber güvenlik yarışmaları yapıldı. Siber güvenlikle ilgilenen şirketler ve kurumlar bir araya getirildi. Bu kümelenmenin de bir parçası olacağız inşallah. Ve biz bu 1000 metrekareyi sadece siber güvenlik özelinde girişimcilerimizin hizmetine sunacağız. Belki o siber güvenlik lisesinden çıkan arkadaşlarımız hem üniversiteye devam edecekler hem de bizim kuluçka merkezimizde siber güvenlik özelindeki projelerini hayata geçirmeye çalışacak, ticarileştirmeye çalışacaklar.
Modelleri tamamen veri, bizim veri temelli iş modeli dediğimiz, bana sosyal medya, sosyal ağ kullandır, benim verimi topla, sonra onu reklam verenlerle paylaş. Onlar büyük teknoloji platformları ki kendine tarihi bir gün, orası için de tarihi bir gün. Çünkü çeşitli ülkeler arası bu görüşmeler devam ediyor. Milli hedef imkanlara girdiğinizde bunu daha yüksek seviyede yaşar hale geldiğinizde hatırlamakta fayda var.
Bakanımızda çok altını çizerek belirtmeye çalıştık. Hatta Sayın Bakanımızın bir ifadesi var. İki sınavın başıyla sonu arasında çocukların hatırladıklarıyla ölçülmemesi gereken. Bunun için gerekli çalışmalar devam ediyor. Belli sayıdaki derslerin de derinleşmenin artırıldığı, araçlarda zengin ama amaçlarda fakir.
Değerli misafirler, İstanbul'umuzda geçtiğimiz eğitim öğretim döneminde okul öncesi ilk ve orta öğretimde resmi ve özel 6.862 okulumuzda dile kolay 2.851.000 öğrencimiz eğitim öğretim görüyor. Bu yıl 257.157 öğrencimiz liseler giriş sınavına girdi. 20-29 Temmuz tarihleri arasında tercihlerini yaparak liselerimize yerleşecekler. Bugünler heyecan dorukta. Bizim evde de heyecan dorukta. Bugün Emir Yusuf tercihini yapacak. 4-5 günden beri bizim evde siz sormayın ben anlatmayayım. İlimizde değerli dostlarım 512 meslek lisemizde 283 bin öğrencimiz eğitim görüyor. Toplam derslik sayımız 10.084'tür. Kıymetli dostlar, geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi arasında imzalanan bir protokol var. Bu protokol ile 3 Güzel Sanatlar Lisemiz üniversitelerimiz ile eşleşti. Afiliye oldu. İnşallah burada akademik vizyon ve destekle yetişecek gençlerimiz güzel sanatlar alanında hepimizi onurlandıracak nice başarılara imza atacaklar. Bugün de İstanbul olarak yine bir ilke imza atıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Milli Eğitim Bakanlığımızca başlatılan 2023 eğitim vizyonu çerçevesinde siber güvenlik lisemizi açıyoruz. Türkiye'mizin teknoloji üssü, İstanbul'un teknoloji geliştirme merkezi Teknopark İstanbul bünyesinde savunma sanayimizin kalbinde yer alan okulumuz bu alanda çok önemli bir açığı kapatacak. Günümüzde siber savaşların yaşandığı bir dünyadayız. Her an ülkemiz için hayati öneme sahip kritik altyapılara karşı ciddi saldırı ve tehditlerle karşı karşıyayız.
Bu tehditlerden korunmak, sanal dünyadaki varlığımızı sürdürmek, etkin ve güçlü savunma sistemleri inşa etmenin önemi gün geçtikçe artıyor. Bunu sağlamanın en etkin yolu hiç kuşkusuz eğitim. Gözümüzün nuru çocuklarımız bu güzide okulda aldıkları eğitim sayesinde dijital varlıklarımızı yerli ve milli imkanlarla koruyacaklar. Hazırlık sınıfıyla birlikte 5 yıl eğitim verecek ve yatılı olarak hizmet verecek okulumuz, siber güvenlik tatbikatı laboratuvarı, sızma testi ve adli bilişim laboratuvarı, robotik kodlama atölyeleri, ferah sosyal yaşam alanlarıyla öğrenci dostu bir okul olacak inşallah. Bu sene LGS puanıyla başvuru alacak okulumuza öğrencilerimizi bekliyoruz. Meslek liselerimiz sayesinde sahip olduğumuz enerji ve zekayı en verimli şekilde sahaya yansıtabiliyoruz. Gençlerimiz bu okullarda öğrendiklerini uygulayabiliyorlar, keşfediyor, üretiyor, hayallerini ve umutlarını özgürce gerçekleştirme fırsatı yakalıyorlar. Bu yuvalarda yetişecek gençlerimize Allah'tan zihin açıklığı, ülkemize ve milletimize hayırlı nesiller olmalarını diliyorum. Bu duygularla destekleriyle eğitime açılacak Siber Güvenlik Lisemize güç veren İçişleri Bakanlığımıza, Milli Eğitim Bakanlığımıza, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'na, yine Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'ne, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na, İstanbul Ticaret Odası Başkanlığı'na, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa ve İstanbul Ticaret Üniversitesi'ne ve Teknopark İstanbul'a ve emeği geçen bütün kurumlarımıza şükranlarımı sunuyorum.
Bilişim ağının her alanında katkı sağlayacak bu okulun ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Karada, denizde, havada ordumuz ülkenin savunmasını, aziz milletimizin bekasını, korunmasını sağlıyor. Allah onların gücünü artırsın. Dijital alanda, siber alanda, siber güvenlik lisemiz, İstanbul Teknopark Mesleki Teknik Lisemiz bu imzaladığımız bu protokolle Bismillah diyor. Biz dijital alanda da ülkemizin dijital veri varlıklarının korunmasıyla ilgili gençlerimizi teknolojinin merkezi, savunma sanayimizin kalbi, İstanbul'umuzun en güzel bilim üssü olan bu Teknopark'ta 30 genci tercihlerinde ilk gelecek öncüleri büyük bir heyecanla bekliyoruz. Buradan söz veriyoruz. Bu lisemizin eğitim öğretimi açıldığı ilk gün yine buradayız. Onlarla tek tek tanışacağız. Bu siber güvenlik lisemizin ilk öğrencilerini Akıncı, siber Akıncı olarak şimdiden söyleyelim. Onlarla beraber arkalarından kardeşleri en yüksek puanla girilen ilk 10 liseden birisi olacağı iddiası ve hedefiyle beraber Bismillah diyeceğiz ve eğitim öğretime başlayacağız. Pendik'imize hayırlı olsun. Pendik ilçemize de hayırlı olsun. İstanbul'umuza da, Türkiye'mize de hayırlı olsun diyorum. Allah güzel bir başlangıç ama neticeyi umduğumuzdan da daha hayırlı ve bereketli etsin diyor. Hepinize en kalbi duygularla tekrar selamlıyorum.